La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Gecenin yarısı telefonum çaldı, arayan her şeyden çok sevdiğim adamımdı. Bana bak lan dedi, kendini çok bozdun, yazık değil mi oğlum, harbi çöktün mahvoldun. Anladı halimden, yine dayanamadı. Bir saat geçmedi yanıma damladı. Haline bak dedi, gözlerine biçim. Unutmak için adamım söyle ne içeyim. Esrarın kafası tribe bağladı. Bu kafanın üstüne mavi şeytan uyar mı? Sözlerime bakmayın, harbi patlamalı. Bu çocuk bu gece kafasını yaşamalı. Çöktü koşu arkasına, şarkılar çok mazın. Sekum cayır cayır, nedense ben ayıldım. Kalk dedim gidiyoruz evlerinin önüne. Görsün halimizi de o da girsin tribe. Gözlerimden anlamış, kafamı ayıkmış. Böyle olduğum için inceden bir yıkılmış. Kardeşim anlattı bütün olanları. Çok farklıymış onun bizimkinden yaşantısı. Esrarın kafası tribe bağladı. Bu kafanın üstüne mavi şeytan uyar mı? Sözlerime bakmayın, harbi patlamalı. Bu çocuk bu gece kafasını yaşamalı. La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Helal lan Meksika. Birader helal olsun.